Olcan, sen prens mi olacaksın?
Ya bilmiyorum Madırım ya. Vallahi hayalimdeki bir şey bulamıyorum. Bulduklarım da zaten çok pahalı.
Hayalindeki şey neymiş sen? Söyle bakayım kuzum benim.
Ya böyle jilet gibi bir çocuk olmak istiyorum aslında ama yani görenler şey desin. Uf ya nasıl yakışıklı bir çocuk bu. Ama işte.
Dur, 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 dur. Buldum ben. Ben seni böyle çakı gibi bir delikanlı yapacağım.
Harbi mi?
Hı hı. Relax.
Bak güveniyorum Madırım ha.
O iş bende.
Yenge herkes hallettin ya. Bana da bir el atsan.
Atmam mı kuzum? Sana da bir el atarım ben. Sen ne olmak istiyorsun Asiye?
Bilmiyorum ki yenge. Böyle kafamda bir resim var ama saçlarımı kabartsam, kulağıma çiçek taksam falan.
Ay kız sen de Türkan Şoray olursun vallahi. Çok da güzel olursun. Ben seni Türkan Şoray yapacağım.
Tamam.
Hı? Var ya baloda sizi görenler dönüp dönüp bir daha bakacaklar ha.
<laughs> İyi kostüm işimiz de hallolduğuna göre bu çocuk kaçar.
Nereye?
Baloya davet ettiğim güzel bir hanım vardı da ona gidiyorum. Gidiyoruz demeye.
Bak bak bak.
Ay koş koş. Kaçırma Wonderful'unu.
<laughs> Ya bu çocuk gerçekten aşık mı ne? Ha? Zenginken olmadı, belki fakirken olur bunun işi. <laughs> Ne dersin?
Allah korusun derim. Allah korusun derim anne ya.
Yapacağım ben size. En güzelini yapacağım.
Harika.
Senin ne işin var burada? <laughs> Komşuculuk mu oynuyoruz?
Bir şey söyleyecektim de o yüzden size geliyordum.
Peki. Dinliyorum.
Ben balo biletlerini aldım. İsmini de yazdırdım. Mail attım hocaya.
Ya sen bana bilet mi aldın? Çok tatlısın, teşekkür ederim.
Rica ederim. Sen kostüm işini ne yapacaksın peki? Bulabilecek misin dünyanın en güzel kızı kostümünü?
Bilmem. Bulurum belki.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.